Dostlar, şu boynumda görmüş olduğunuz kulaklık elli T L ve bin bin beş yüz liralık stüdyo diye satılan kulaklıklara taş çıkartır. Hi-Fi diye satılan çoğu oyuncu kulaklığını affetmez. Gerçekten affetmez. Ne yaptım biliyor musunuz? Kardeşlerime faydam dokunsun diye eski Hi-Fi kulaklığı aldım. Birazcık modifiye ettim ve kullanmaya başlayacağım. Baştan söyleyeyim, ağır kalite içerir bu video. O yüzden beğeni ve paylaşım bekliyorum ona göre. Aynı zamanda eski kulaklıklarınızı bu video sayesinde de ufaktan tamir edebilirsiniz. Vallahi ben de heyecanlıyım, dilerseniz hemen frekans vermeye başlayalım. Şu elimdeki stereo canavar tam kırk altı yıllık. Nasıl oldu da bana kadar gelebildi bilemiyorum. Ama yetmiş seksenli yıllarda popülerdi. Heyecandan gerçekten ellerim titriyor dostlarım. Bu kulaklığı bir hurdacıdan şans eseri aldım ve elli liraya bırakıyordu. Başka şeyler de alınca hediye etti. Gerçekten çok eski ve tozlu. Bakmayın bu yıpranmışlığa, altında değer ve hazine yatıyor diyebilirim. Buna karşın sapasağlam duruyor. İlk temasta ne kadar kaliteli olduğunu direkt anladım. Bakmayın günümüzde satılan bin liralık kulaklıklar hiçbir şekilde bunun plastiğinin kalitesine bile yaklaşamaz. İstisnasız dokunduğunuz an onu hissedersiniz. Hatta iddiayı yükselteceğim. Metal touch mekanizmasındaki metal kalitesi bile üst düzey. Şu petlere bakar mısınız? Diğer oyuncu diye satılan kulaklıkların petleri bir iki senede soyulmaya başlarken otuz senenin üzerinde dayanmış dostlar. Bu nasıl bir şey? Çizik dahi yok. Bu nasıl mümkün olur bilemiyorum. Gerçekten çıldıracağım. Bu ne böyle? Ayrıca kablo şeklini bile kaybetmemiş. Sağlam uç yapısına sahip, ucu bile sökebiliyorsun. Sök değiştir kafana göre. Minicik bir liralık ses kontrol tekeri koyup geçiren kulaklıklar gibi değil. Adamlar iki tane kocaman knob koymuş. Ses açma kapamayı ve kanal dengesini ayarlayabiliyorsun. Bakın kanal dengesi. Dostlar, kısaca kulaklıktan bir bahsedeyim. Bir kere Elton John zamanında A S yirmi modelli kulaklığı Hi-Fi ekipmanıyla kullanmış. Bunu araştırırken bir yerde okudum. Bu tarz stüdyo ürünleri altı buçuk milimetre jack girişiyle gelir. Ve bunu üç buçuk milimetreye çeviren kaliteli bir kablo bile koymuşlar. Ya da siz kırk liraya adaptör alıp yine kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Piyasada satılan adaptörlerin incecik bir ayda kopan kablosuna... Neyse, sonuç olarak yani kalkıp mutlu olabilmek için bin beş yüz iki bin lira harcamanıza da gerek yok. Böyle rast geldiğiniz güzel hi-fi olabilecek eski kulaklıkları modifiye ederek şu anki kulaklıklardan kat kat daha iyi bir keyif alabilirsiniz. Tek bir ricam var, beğenip paylaşmanız. Aynı zamanda katıldaki üyelerin istek videolarını da elimden geldiğince yapmaya özen gösteriyorum. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın.